Bugün e, senin için özel olarak hazırladığımız bu konuşmada iki bin on bir yapımı bir filme pek çoğumuzun severek hatırladığı Aşk Tesadüfleri Sever'e yakından bakıyoruz.
Evet.
Elimizde filmin yapım sürecine dair notlar var, kamera arkası bilgileri ve hatta şey oldukça şaşırtıcı bazı detaylar bulduk.
Hı hı.
Biliyorsun bazı filmler vardır, sadece hikayeleriyle değil, yani yaratılış süreçleriyle de aklımızda kalır. Bu da onlardan biri gibi duruyor, ne dersin?
Evet, tam olarak öyle. Yani bu incelemedeki amacımız da aslında bu. Bu filmi bu kadar özel yapan şey ne? Yapımındaki kritik tercihler neler? O bizi içine çeken nostaljik atmosfer, hani o nasıl yaratıldı?
Ve tabii tesadüfler.
Ve tabii ki evet, filmin adeta imzası haline gelen tesadüf teması. Hem perdede hem de ilginçtir kamera arkasında nasıl işlemiş, bunu anlamak istiyoruz. Kaynaklar bu konuda bize epey malzeme sunuyor gibi görünüyor.
Kesinlikle öyle. Çünkü karşımızda sadece hani dokunaklı bir aşk hikayesi yok.
Değil, evet.
Aynı zamanda Türkiye'nin yetmişlerden iki binlere uzanan yakın geçmişine yapılmış detaylarla dolu nostaljik bir yolculuk bu. Ve hatta kendi yapım sürecinde bile inanılmaz tesadüflere sahne olmuş bir proje var elimizde.
Çok ilginç.
O zaman hazırsan bu notları, bilgileri birlikte değerlendirelim mi? Şöyle bir filmin katmanlarını aralayalım.
Başlayalım o zaman. Önce şu temel bilgileri bir hatırlayalım istersen. Yönetmen Ömer Faruk Sorak, film iki bin onda çekilmiş ama vizyon tarihi dört Şubat iki bin on bir.
Evet.
Başrollerde Mehmet Günsür var, Özgür karakteriyle, Belçim Bilgin de Deniz. Hikayenin merkezinde de çocuklukları, ilk gençlik yılları Ankara'da geçen ama farkında olmadan sürekli yolları kesişen iki insan var.
Hı hı.
Yıllar sonra iki bin onda İstanbul'da tamamen tesadüfen karşılaşıyorlar ve aralarındaki engellere rağmen bir aşk başlıyor. Ana hikaye bu.
Evet, ana hatlarıyla bu. Ama filmi asıl bence ilgi çekici kılan şeylerden biri de o anlatım yapısı. Sürekli günümüzle geçmiş arasında gidip geliyoruz, değil mi?
Kesinlikle.
Bu geri dönüşler filme sadece karakter derinliği mi katıyor sence, yoksa başka bir işlevi daha mı var?
Bence çok daha fazlası var aslında. Yani bu geri dönüşler sadece Özgür ve Deniz'in geçmişini, o kaçırılmış fırsatları ya da fark edilmemiş karşılaşmaları göstermiyor.
Evet.
Aynı zamanda bizi, yani izleyiciyi de alıp bir zaman tüneline sokuyor resmen. yetmişler, seksenler, doksanlar, iki binler Türkiye'si. O atmosfer, popüler kültür, müzikler, sokaklar, yaşam tarzı.
Her şey var.
Her şey. Bütün bunlar o kadar incelikli işlenmiş ki film kişisel bir aşk hikayesinin ötesine taşıyor kendini, kolektif bir hafıza yolculuğuna dönüşüyor. Bu nostaljik doku filmin ruhunu oluşturuyor adeta.
Bu nostalji kullanımı gerçekten de filmin en güçlü yanlarından biri. Sadece dönemi yansıtmıyor, izleyicide kişisel bir bağ kuruyor.
O döneme ait bir şarkı mesela ya da bir eşya, bir sokak görüntüsü.
Aynen.
İzlerken, "Aa evet ya, ben de hatırlıyorum bunu" dediğimiz anlar oluyor. İşte bu da karakterlerin yaşadığı tesadüfler kadar bizim kendi hayatımızdaki anıları, belki de kendi kaçırdığımız tesadüfleri düşünmemize yol açıyor.
Çok doğru.
Bu arada o nostaljinin kaynağı olan müziklerin toplandığı bir soundtrack albümü de vardı. Filmle aynı gün çıkmıştı ve çok popüler olmuştu. Onu da unutmamak lazım.
Evet evet, albüm de çok başarılıydı. Bu da müziğin filmdeki o duygusal yoğunluğu ne kadar iyi desteklediğini gösteriyor zaten.
Kesinlikle.
Haklısın. Müzik kullanımı çok önemli. Sadece atmosfer yaratmakla kalmıyor dediğin gibi, karakterlerin duygu durumlarını ve dönemin ruhunu da yansıtıyor. Peki bu atmosfer tam olarak nasıl yaratıldı? Kaynaklar çekim sürecine dair neler söylüyor?
Şöyle, çekimler iki bin onda yapılmış ve anlaşılan filmin kalbi Ankara'da atmış. İstanbul sahneleri de var tabii ama asıl ağırlık başkentte.
Ankara mekanları değil mi?
Evet, çok belirgin. Kaynaklarda mesela Tunus Caddesi'ndeki Şinasi sahnesi geçiyor, Atakule'nin hemen yanındaki Botanik Parkı, Tunalı Hilmi Caddesi'nin sembolü Kuğulu Park. Bunlar hep ikonik yerler.
Hı hı.
Yani sadece mekan değil, Ankara'nın kimliğinin bir parçası bunlar. Film bu mekanları kullanarak karakterlerin geçmişini şehrin dokusuyla bütünleştiriyor sanki.
Mehmet Günsür'ün bir yorumu var bu konuda, ilginç bence. Çekimlere İstanbul'da başladıklarını ama Ankara'ya geldiklerinde işte şimdi film başladı hissine kapıldıklarını söylüyor.
Aa, bak bu önemli bir detay.
Evet, bu yorum Ankara'nın sadece bir fon olmadığını, hikayenin ruhunu, özünü taşıdığını çok güzel anlatıyor bence. Şehrin atmosferi, karakterlerin geçmişiyle o kadar iç içe ki mekan adeta bir karakter gibi filme dahil oluyor.
Ve Ankara demişken, Gazi Mahallesi'ndeki çekimler özellikle dikkat çekici. Kaynaklara göre burası filmin geçmiş zaman dilimlerinin canlandırıldığı ana setlerden biri olmuş.
Evet.
Hatta ekip mahalledeki sıradan bir esnaf dükkanını filmdeki kilit mekanlardan biri olan Foto Turgut'a dönüştürmüş. Bu tür dokunuşlar basit gibi görünse de aslında çok şey anlatıyor bence.
Kesinlikle. Ve işin ilginç yanı bu dönüşüm sadece bir tabela değiştirmekle kalmamış. İşte burası filmin detaycılığının ne seviyede olduğunu gösteriyor.
Nasıl yani?
Özellikle yetmişler seksenler gibi farklı dönemleri canlandırırken o dönemin ruhunu yakalamak için inanılmaz bir çaba sarf edilmiş. Gazi Mahallesi'ndeki çekimler için döneme uygun klasik arabalar getirilmiş, dükkanların vitrinleri, bakkallardaki ürünler, tabelalar, afişler hepsi o yıllara ait olacak şekilde yeniden tasarlanmış.
İnanılmaz. Düşünsene, bir bakkal sahnesi için o dönemin gofret ambalajını, gazoz şişesini, belki sigara paketini bulup yerleştirmek.
Bu sadece atmosfer yaratmak değil, o dönemi adeta yeniden inşa etmek gibi bir şey.
Tam olarak öyle.
Bu detaycılık neden bu kadar önemliydi sence? Sadece görsel bir zenginlik mi katıyor filme?
Bence daha derin bir anlamı var. Bu mikro detaylar filmin temelindeki tesadüf gibi soyut ve neredeyse masalsı bir temayı son derece gerçekçi ve elle tutulur bir zemine oturtuyor.
Hmm, anladım.
Geçmişi bu kadar somut ve detaylı bir şekilde yeniden yaratarak izleyiciyi o dünyanın içine çekiyor ve anlatılan hikayenin duygusal etkisini güçlendiriyor. Yani evet, görsel bir zenginlik ama aynı zamanda hikayenin inanındırıl, inandırıcılığını ve duygusal derinliğini artıran temel bir unsur bu.
Mehmet Günsür'ün de bu detaycılıktan çok etkilendiğini belirtmesi.
Evet, o da bunu gösteriyor. Oyuncu performanslarına bile yansımış olabilecek bir özenin göstergesi bu.
Bu detaycılık ve atmosfer yaratma çabası gerçekten etkileyici. Ama şimdi gelelim filmin adıyla bu kadar örtüşen, neredeyse inanılmaz o tesadüfe.
Evet, asıl ilginç yere geliyoruz.
Bir gün sete gelip ekibe müjdeyi veriyor. Arkadaşlar, Deniz'in Ankara'daki çocukluk evini bulduk, diyor.
Evet, bu kısım gerçekten filmin kendi kurgusu kadar çarpıcı. Ekip, belirlenen bu eve, yani Deniz karakterinin çocukluğunun geçtiği varsayılan apartmanın bulunduğu sokağa çekim için gidiyor. Mekan keşfi yapılmış, her şey ayarlanmış.
Ve tam o noktada Belçim Bilgin sokağa adımını atar atmaz donup kalıyor.
İşte orada olay kopuyor.
Çünkü yönetmenin ve ekibin bulduk dediği, Deniz karakteri için seçilen o ev, meğer Belçim Bilgin'in gerçekten çocukluğunu geçirdiği apartmanın bulunduğu sokaktaymış. Aynı sokak.
İnanılır gibi değil, değil mi? Gerçekten inanılmaz. Kaynaklar bu olayın tamamen tesadüf olduğunun altını özellikle çiziyor. Yani ne yönetmenin ne de ekipten başka birinin Belçim Bilgin'in o sokakla böyle kişisel bir bağı olduğundan önceden haberi varmış.
Yokmuş yani.
Hiçbir şekilde. Seçim tamamen bağımsız bir şekilde mekanın filme uygunluğu düşünülerek yapılmış.
Bu, bu resmen filmin ana teması olan tesadüf kavramının yapım sürecinde ete kemiğe bürünmesi gibi bir şey. Adeta evrenin filme bir selamı gibi.
Aynen öyle.
Bu sadece ilginç bir anekdot değil bence, aynı zamanda projenin ruhunu yansıtan, kurguyla gerçeğin iç içe geçtiği büyülü bir an. Sence bu tesadüf setteki atmosferi veya oyuncuların karaktere yaklaşımını etkilemiş midir?
Etkilememesi mümkün değil bence. Düşünsene, filmin merkezindeki temayı işlerken o temanın kendisi bu kadar güçlü bir şekilde karşılarına çıkıyor. Bu hem ekibin motivasyonunu kesinlikle arttırmıştır, hem de hikaye olan inançlarını pekiştirmiş olabilir.
Evet, evet.
Belçim Bilgin içinse karakterle arasında çok daha derin kişisel bir bağ kurmasına yol açmıştır muhtemelen.
Yani bu tür anlar projenin enerjisini değiştirir ve belki de o büyülü atmosferin seyirciye geçmesinde de bir payı vardır.
Evet.
Hikayenin gerçeklikle bu kadar şey flört etmesi filmin genel hissiyatına katkıda bulunmuştur diye düşünüyorum.
Gerçekten de. Üzerine düşünce daha da etkileyici hale geliyor. Başka çekim detaylarına baktığımızda mesela o akılda kalan tren garı sahneleri var.
Evet, o karlı sahneler.
Onlar da eski Ankara garında çekilmiş. O kış atmosferini yaratmak için yapay kar kullanılmış ve çekimler boyunca garın önü trafiğe kapatılmış. Bu da yine o dönemin atmosferini ve istenen görsel etkiyi yaratmak için hiçbir detaydan kaçınılmadığını gösteriyor.
Evet, o sahnelerin görsel gücü de unutulmazdı. Çekimler iki bin onun ilk yarısında tamamlandıktan sonra sıra post prodüksiyon aşamasına gelmiş tabii.
Hı hı.
Bu süreç de öyle kısa değil, yaklaşık altı hafta sürmüş, Ekim iki bin onda başlayıp Kasım sonuna doğru tamamlanmış. Yani çekimler bittikten sonra da yoğun bir çalışma devam etmiş anlaşılan.
Ve burada da ilginç bir detay var sanki. Filmin görsel efektleri, yani V F X ve ses tasarımı gibi kritik post prodüksiyon işleri için ekip Londra'ya gitmiş, orada Point One Post adlı alanında tanınmış bir şirketle çalışmışlar.
Evet, bu da önemli bir bilgi.
Bu tercih ne anlatıyor bize? Sadece teknik bir gereklilik miydi o zaman, yoksa projenin kalitesine verilen önemin bir göstergesi mi?
Muhtemelen her ikisi de. Yani o dönemde Türkiye'de de yetkin stüdyolar vardı mutlaka ama özellikle karmaşık görsel efektler ve uluslararası standartlarda bir ses tasarımı için Londra gibi bir merkezde çalışmak, projenin teknik kalitesini en üst düzeye çıkarma hedefini gösteriyor bence.
Anladım.
Bu, yapımcıların ve yönetmenin filme ne kadar yatırım yaptığını ve uluslararası bir kalite standardı yakalamak istediklerini ortaya koyuyor. Ses tasarımı özellikle atmosfer ve duygu iletiminde çok kritik. V F X de geçmiş dönemleri canlandırmada önemli rol oynamış olabilir tabii. Bu, filmin sadece hikayesiyle değil, teknik işçiliğiyle de iddialı olduğunun bir işareti.
Tüm bu titiz çalışmanın sonucunda da film dört Şubat iki bin on birde vizyona girmiş ve seyirciden büyük ilgi görmüş anlaşılan. Tam otuz beş hafta vizyonda kalması. Bu oldukça uzun bir süre.
Evet, bayağı uzun.
Seyircinin filmle nasıl bir bağ kurduğunu gösteriyor aslında bu süre.
Kesinlikle. Sadece gişede değil, zaman içinde de etkisini sürdürmüş bir film bu. iki bin on dört yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın düzenlediği bir halk oylaması var. Orada en iyi yüz Türk filmi arasında kırk birinci sırada yer alması da bunun bir göstergesi.
Vay be.
Üzerinden on yılı aşkın bir süre geçmesine rağmen hala konuşuluyor olması, referans veriliyor olması filmin kalıcı bir etki bıraktığını kanıtlıyor bence.
Peki sence bu kalıcılığın sırrı ne? Yani neden hala bu kadar seviliyor ve hatırlanıyor? Sadece iyi anlatılmış bir aşk hikayesi ve o nostalji mi? Yoksa başka faktörler de var mı?
Bence birkaç katmanı var bu kalıcılığın. Evet, güçlü bir romantik hikaye ve başarıyla işlenmiş o nostalji öğesi çok önemli.
Özellikle Türkiye'deki izleyicinin kendi geçmişinden, anılarından parçalar bulması, o kolektif hafızaya dokunması büyük bir etken.
Hı hı.
Ama bunun ötesinde tesadüf temasının kendisi evrensel bir merak uyandırıyor. Yani hayatımızdaki görünmez bağlantılar, kader mi, şans mı, ikilemi, bunlar insanların her zaman ilgisini çeken konular.
Doğru.
Film bu felsefi soruları kişisel ve duygusal bir hikaye üzerinden, hani ajitasyona kaçmadan yumuşak bir şekilde düşündürtüyor. Ayrıca az önce konuştuğumuz o detaycılık ve teknik kalitede filmin sinemasal değerini artırıyor ve tekrar izlenebilir kılıyor. Yani hem duygusal hem de teknik açıdan iyi kurulmuş bir yapı var karşımızda.
Gördüğün gibi elimizdeki kaynakları incelediğimizde aşk tesadüfleri severin sadece ekranda gördüğümüzden çok daha fazlası olduğunu anlıyoruz. Arkasında Ankara'nın ruhunu taşıyan mekan seçimleri var, geçmişi yeniden canlandıran müthiş bir detaycılık var, Londra'ya uzanan titiz bir postprodüksiyon süreci var ve hatta
O inanılmaz tesadüf var.
evet, filmin kendi temasını yansıtan akıl almaz gerçek hayat tesadüfleri yatıyor. Bu nostaljiyle örülü, dokunaklı aşk hikayesi her aşamasında büyük bir emek ve özenle inşa edilmiş.
Peki tüm bu konuştuklarımız senin için, yani bu filmi izlemiş ya da merak eden biri için ne ifade ediyor? Bu film bence modern Türk sinemasının kişisel hikayelerle toplumsal hafızayı, bireysel aşklarla kolektif geçmişi nasıl ustaca harmanlayabildiğinin parlak bir örneği.
Güzel bir özet oldu.
Bağlantılar, seçimlerimizin ve belki de şansın rolü üzerine hepimizi düşündüren evrensel temalara dokunan bir yapım. Yani yapım sürecindeki bu detayları bilmek, filme belki de daha farklı bir gözle bakmanı sağlayabilir.
Kesinlikle. Ve belki de son bir düşünce olarak şunu bırakabiliriz akıllarda. Filmdeki gibi büyük, hayatı değiştiren tesadüfleri aramak ya da beklemek yerine acaba gündelik hayatımızdaki o küçük, gözden kaçan, belki de önemsiz gibi görünen tesadüflerin ne kadar farkındayız?
Hmm.
Onların hayatımızdaki potansiyel etkilerini ne kadar düşünüyoruz acaba?
Ya da daha da ileri giderek şunu sorabiliriz belki. Aşk Tesadüfleri Sever gibi filmler bizim kendi geçmişimizi, kendi tesadüflerimizi hatırlama ve yorumlama biçimimizi nasıl etkiliyor? Belki de bu filmler hayatın rastlantısal görünen anlarını bir anlam yüklememize, onları bir anlatı içinde görmemize yardımcı oluyorlardır. Üzerine kafa yormaya değer ilginç sorular bunlar gerçekten.